Bu kadar net. Şimdi bu şu gelinen nokta itibariyle seçim günü de açılıyor, tartışılıyor. Tabii bir biçimde herkes, sivil toplum örgütleri de dahil bu işe e, yani yorumlar yapılıyor. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Evet.
Yani A K P, buyurun.
Ya şimdi şöyle bir şey, yani iktidar yıprandı. Yani sonuç itibariyle baktığınızda yirmi bir yıllık bir iktidar var karşınızda. Ee, ama e, bu iktidarın e, zaten hem ekonomik krizle gelmişti, krizle de gidecek gibi görünüyor. Ama işte toplumsal muhalefetin, siyasi partilerin biraz daha böyle e, somut e, önerilerle ortaya çıkması gerekiyor. Hani e, işte adalet, parlamenter sistem falan, evet bunlar tamam ama somut önerilerle toplumu ikna edecek bir sürece doğru gidilmesi gerekiyor. Bakın e, iki gün önce yayınlandı anket e, sonuçları. E, Cumhuriyet Halk Partisi seçmeniyle İyi Parti seçmeninin yüzde yetmiş dokuzu heyecanlı değil, endişeli, kaygılı. Bu çok önemli bir veri. Neden?
Çok doğru.
Kaygılı. Yani neden kaygı duyuyor? Bu kaygıyı yaratan şey ne? Heyecan yaratması lazım, öyle değil mi? Seçim iktidara geliyorsanız heyecanlı olmalısınız. Herkesin bir sorumluluğu olmalı, onu içerisinde hissetmeli, değil mi? Şu kanınız kaynamalı. Ama şimdi anket sonuçları, yani ne kadar doğrudur yanlıştır bilmiyorum ama sonuç itibariyle yüzde yetmiş dokuz buçuk endişeli bir seçmen kitlesiyle hareket içerisindeyiz. Yani bizim çevremizde çok genç meslektaşlarımız var, gençler var. Her biri aslında kendi e, geleceğini seçim sürecine bağlamış. İktidar değişirse Türkiye'de kalmayı planlıyor, iktidar değişmezse yurt dışına gitmeyi planlıyor ve bunun hazırlıklarını yapıyor. Şimdi bu A ve B planları hep insanların kafasında varsa bir kaygı oluşturur. İnsanların kafasında B planı olmadan bir seçim süreci işletilebilmesi gerekiyor. A planı alacağız. B'si yok. Kaybedeceğiz yok. Yani ona göre bir e, hareketliliğin oluşması gerekiyor. Şimdi altılı masa tamam, masada oturuyor, konuşuyor ama bunun e, aşağıdaki ayaklarının çok güçlü örülmesi gerekiyor. Duygudaşlık kurması gerekiyor. İnsanların hissetmesi gerekiyor. Ee, sanırım bu anket sonuçlarından bunun yaratılamadığı e, ortaya çıkıyor.
Bu, bu, bu çok net bir ifade ama aynı zamanda, ama bu arada Tezcan Hanım, bu arada e, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu bir kez daha diyor ki Erdoğan'ın adaylığıyla ilgili bir açıklama yaptı. Diyor ki Y S K'ya, yani Yüksek, e, Yüksek Seçim Kurulu'na güvenmiyoruz diyor. Bu kadar açık ve net bir şekilde söylüyor. Yani aslında e, yani bu sadece o anket sonuçlarındaki durum, ya sizin ifade ettiğiniz çok önemli bulduğum e, bir ifadenin dışında, yani diyor ki güvenseydik diyor, özel olarak sandık güvenliği için çalışmazdık diyor. Özel olarak çalışıyoruz sandık güvenliği için diyor. Demek ki insanlarda bir güvensizlik, bir şeyler var. Yani bunların ne yapacağı konusunda tartışma var. Güvenmemek bu, bu çok önemli bir nokta yani. Buna karşı ne yapmak gerekir sorusu çok açık.
Ya tabii burada çok sıkı tutmak gerekiyor ama hani güvenmiyoruz diye de işin ucunu bırakmamak gerekiyor. Onu söylemek lazım. Ya biz de mesela e, yargı sürecine siyasi müdahale olduğunu e, her zaman söyleniyor, konuşuluyor değil mi?
Tabii.
Yargının siyasallaştığı. Peki şimdi yargı siyasallaştı. Biz ne dava açarsak açalım kaybedeceğiz yaklaşımıyla biz mesela mücadelenin içerisine giremeyiz. Biz her açtığımız davada o hukukun var olduğunu düşünerek onun için mücadele ediyoruz biz.
Çok doğru.
Dolayısıyla yani o zaman biz hiç dava açmamamız gerekiyor. Yani böyle bir e, durum var. Dolayısıyla tabii ki bu aklımızın bir tarafında olmalı. Ben olmamalı demiyorum. Onu da yapabilirler, bunu da, ama bunu böyle kabul etmemek gerekiyor. Yani bunun üzerinden bir politika üretmemek gerekiyor. Tabii ki bunu bileceğiz. Buna önlemimizi alacağız ama biz zaten mesela ne bileyim biz dava açtığımızda zaten kaybederiz. Yargıya da müdahale ediyorlar. O zaman dava açmayalım dersek olmaz.
Ya tabii çok doğru.
Bakın biz inadına dava açıyoruz.
Çok doğru.
İnadına. Çünkü biz hukukun yeniden e, hukuk yoluyla tesis edilmesinin de önünü açmış oluyoruz aslında bu hukuksal süreçlerimizle. Bir mücadele hattı belirledik. Hukuku hukuk yoluyla tesis etmek. Biz mahkemeleri çalıştırıyoruz. Siyasi de olsalar olmasalar o dava açılıyor, o dosya açılıyor, e, işte görüşmeler yapılıyor, yürütmeyi durdurma veriliyor, vermiyor. Ne oluyor bu peki? Bunu İlhan Tekeli çok güzel özetledi. Dedi ki yani hukuk sistemi yok, yargı siyasallaştı ama sizin bu hukuk mücadeleniz bu yargıyı siyasallaştıran yapını tarafından ya ya bunu dava ederlerse noktasına taşıdı dedi. İşi geciktiriyorsunuz dedi.
Çok önemli. Evet.
Bunu hesaba katmak zorundalar dedi.
Çok.
Bu ne kadar kıymetli bir şey biliyor musunuz dedi. Şimdi burada yani nasıl olsa onlar yargıya müdahale ediyor, siyasallaştırıyor. O zaman bırakalım ya, biz her şeyi baksanıza her şeyi belirliyor. Yetkimi kullanacağım diyor, seçime götürüyorum diyor. Onu yapacağım diyor. Bakın Türkiye'nin çok değişik bölgelerinde, yani özellikle yerel yönetim politikalarından kaynaklı, yerel yönetim politikaları biraz halka yakındır. Bu imar hareketleri halka yakındır. Dolayısıyla dikkat edin şimdi Mart, Nisan ayında müthiş açılışlar yapacaklar. Herkesin böyle değerli hissettiği, ulaşamayacağı yerlere ulaşabilecekleri. Mesela bunlardan bir tanesi Saraçoğlu Mahallesi. Bugün de yazdım ben onu kısa dalgada. Yani Saraçoğlu Mahallesi işte Cumhuriyet'in ilk toplu konut alanı.
Biz mahkemede, kalbimiz Saraçoğlu Mahallesi'nde başlıklı yazınız.
Biz, biz mahkemedeyken o gün e, keşfi yapıldı ve biz o keşfe gidemedik ve oradaki keşfi göremedik. Şehir Plancıları Odası e, gitti ve orada fotoğrafları çekti, keşfe katıldı. E, şimdi orada mesela Saraçoğlu Mahallesi'nin ortasını Ee, işte betona boğmuşlar, ağaçların işte kökleri açığa çıkmış, ağaçların bir kısmı yok olmuş, yeşil alan yok olmuş, yeni bina yapıyorlar. Bunlar bizim açımızdan çok değerli alanlar olduğu için bu hareketler çok kıymetli. Ama bunu niçin yapıyorlar biliyor musunuz? Nisan ayında orayı açmak için yapıyorlar. Ankara'nın merkezinde, kentin göbeğinde bir imar hareketiyle Ankara'da bir hareketlilik yaratmayı planlıyorlar bakın. Bir hareketlilik planlamayı yapıyor ve orası Cumhuriyet'in ilk toplu konut alanı. Bizim o kadar müdahale etmiş olmamıza, hukuksuz yapılıyor olmasına rağmen onu bir kazanım olarak sunacaklar. Yani şimdi imar hareketiyle bir seçmeni kitleme, seçmeni konsolide etme yaklaşımı içerisine giriyorlar. Şimdi böyle baktığınızda da tabii ki yerel seçimleri, muhalefette olan yerel seçimlerin e, yani fark yaratacak politikalar yapması gerekiyor. Sosyal politikalar tamam önemli. İnsanlara işte şey veriyorsunuz, e, gıdasını veriyorsunuz, eğitim yardımı yapıyorsunuz. Bunlar korkunç önemli. Ama kent yaşamının kalitesini artıracak dokunuşlarla çok önemli hizmetler yapabilirsiniz. Buna örnek mesela Eskişehir Büyükşehir Belediyesi. Bakın Porsuk Çayı'nı temizleyip Eskişehirlerin hizmetine sunduğu için yirmi yirmi beş yıldır iktidarda değil mi Yılmaz Büyükerşen? Çünkü orada başka bir yaşam kalitesi oluşturdu.
Ama tabii önemli, çok büyük çalışmalar.
Fark yarattı. Olmazı olur hale getirdi. Şimdi bugün bunların yapılması gerekiyordu. İmar hareketleri gerçekten çok önemlidir. Görünür, yani yaptığınız işi gösteren şeylerdir kent. Çok güzel bir e, şey planlama yaparsınız kentin merkezinde. Kentin merkezleri biliyorsunuz nüfus yoğunluğunun en hareketli olduğu yerlerdir. Mesela Ankara'da Kızılay'da gündüz nüfusu iki buçuk milyondur. Ankara'nın nüfusu altı milyon, işte seçmeni deyin dört milyon, bunun iki buçuk milyonu her gün Kızılay'dan geçer. Siz eğer Kızılay'da bir proje, yani Ankara'nın o büyük çeperlerini bırakın, Ankara'nın Kızılay'ında yaşanacak bir kentsel politikayı hayata geçirdiğinizde bir anda iki buçuk milyon kişiye dokunursunuz. iki buçuk milyon kişi.
Çok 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 önemli.
İmar hareketleri bu kadar kıymetlidir.
Tabii.
Onu anlatmaya çalışıyorum. Onun için mesela Cumhuriyet, işte gençlik parklarını yaparken, spor tesislerini, stadyumlarını yaparken, işte bu fabrikalardaki sosyal tesisleri, buz pateni tesisi, ondan sonra golf tesisi, balo salonları yaparken, tiyatro salonları yaparken aslında halkın tam da o yeni kültüre alışmasının mekanlarını yaratıyordu ve orada bir kültür yaratıyordu.
Evet ben e, buyurun. Buyurun.
Onun için aslında çok değerliydi. Yani köyde kerpiçte oturduğu evden çıkıp çok daha güzel, kendine değer verilen mekanlarda e, e, görüyordu ve bu onun rejimin kendisine değer verdiğini hissettiriyordu. Ben bunu Sovyetler Birliği'nde hissettim. Yani Rusya'da, Moskova metrosunda hissettim. Moskova metrosunda kendinizi o kadar değerli hissediyorsunuz ki işçi de olsanız, vasıfsız da olsanız, politikacı da olsanız o Moskova metrosunu kullanırken kendinizi bir sanat galerisinde sizin için ne kadar değerli olduğunuzu hatırlatan bir mekanla karşılaşıyorsunuz. Değerli hissediyorsunuz. Yani sizi
Evet, çok önemli ve Bakü'de de ben kendim yaşadım biliyorum aynı şekilde.
kendisi, evet, sizi değerli hissettiriyor. Şimdi buna ihtiyaç var.
Şimdi te, te, evet Tezcan Hanım, şimdi tabii seçim rüşvetleri sürüyor. İktidar güya kesenin ağzını açmış, ona göre davranıyor. Bu arada tüm işte ne bileyim Kılıçdaroğlu'nun da açıklamaları var bu arada. Yani Erdoğan kazanmak için bütün tuşlara basıyor e, diyor. Şimdi son söz olarak ne söylemek istersiniz? Biliyorum ben sizin zamanınız da kısıtlı. E, buyurun söz sizde.
Evet, Cumhuriyet'in yüzüncü yılındayız. Bir iktidarın değişme aşamasında, bir eşik aşamasındayız. Laik demokratik bir düzenin kurulması gerekiyor. Kadınların üzerinden bir anayasa değişikliğinin kesinlikle kabul edilmemesi gerekiyor. Bunun altını çizmek istiyorum. Çünkü dünyada artık büyüyen bir kadın hareketi var. Ee, Mahsa Amini ile birlikte İran'da başlayan, yanı başımızda, komşumuzda başlayan bir hareket var. Lütfen kimse kadının e, kıyafeti üzerinden, kadının giyim tarzı üzerinden anayasanın eşitlik ilkesini bozmasın. Kadının kıyafetini tanımlayan bir madde anayasa değişikliğine girmesin. Ee, bunun altını çizmek istiyorum. Aynı zamanda bu tabii laiklik açısından da çok önemli. Demokrasi ancak laiklikle birlikte var olabilir. Laiklik yoksa orada demokrasi yoktur. Dolayısıyla bu seçimler sürecinde laik ve demokratik bir Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulması ve onun yeniden imar edilmesinin mekansallığının toplumun en kılcal damarları tarafından hissedilerek projelendirmesi için hepimize sorumluluk düşüyor. Ee, elimizi taşın altına koymamız gerekiyor. Belki amasız, belki fakatsız e, ama e, gerçekten seçmeni de heyecanlandıracak, kaygılandıracak değil, heyecanlandıracak e, hareketlere ihtiyacımız var.